Herkese selamlar dostlar. Yeni fragman geldi ve incelemesi gereken birçok ayrıntı olduğundan bu konulara açıklık getirmek için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Kürşat'a ne olacak? Canfeza'nın yeni kardeşi, Süreyya ölecek mi? Selim'in sonu. Hepsi ve daha fazla bu videoda. O yüzden sonuna kadar dikkatlice izleyin dostlar. İyi seyirler. İlk olarak Mahir ve Canfeza ile videomuza başlayalım dostlar. Mahir'in vurulmasının ardından ölmediğini öğrendiğinde hastaneye bir baskın yapacak. Elbette derdi Canfeza olduğu için Canfeza'yı Mahir'le tehdit edip kaçırmaya çalışacak. Kürşat olayları son anda fark edecek olsa da Selim Kürşat'ı da vurup Canfeza'yı kaçırmaya çalışacak. Elbette Canfeza ve Kürşat'a bir şey olmayacak ve kurtulmayı başaracaklar. Mahir iyileşip Selim'in yaşadığını ve yaptıklarını öğrendiğinde Selim'in peşine düşmek isteyecek. Elbette bu süreçte ise Süreyya kocasının yaşadığı kaderi oğlunun da yaşamasını istemeyecek ve kendi çapında planlar uygulamaya çalışacak. Bütün işleri eline yüzüne bulaştıracak olan Süreyya böylelikle Selim'in eline düşecek. Elbette Süreyya ölmeyecek. İzlediğimiz son fragmanda bizlere gösterilen ceset ise Ceylan'a ait olabilir. Hatırlarsanız Ceylan'ın öldüğünü bizler Selim sayesinde biliyoruz. Fakat Yılmazlar ailesi bu durumu bilmiyordu. Önümüzdeki bölümde Mahir Selim'i köşeye sıkıştırmaya başaracak olsa da Selim Mahir'in annesini kullanarak bir kez daha kurtulmayı başarabilir ve böylece Ceylan'ın ölümü gün yüzüne çıkabilir. Tabii ki Mahir Süreyya'yı da kurtarmayı başaracaktır. İzleyip göreceğiz. Bu fragmanda dikkatleri çeken bir diğer detay ise Canfeza'nın kardeşi olduğunu iddia eden Ozan elbette. Bu durumda karşımıza iki yol çıkıyor. Ya bu Ozan denilen adam Selim'in bir planı ve Canfeza'yı kaçırmak için yeri biliyor deniyorlar ya da diziye büyük bir etki edecek olan Kürşat'ın oğlu ile alakalı beklenmedik senaryo bizleri bekliyor. Elbette ikinci seçenek olursa dizi izlenme keyfi açısından daha iyi olur. Çünkü artık Selim'in Mahir'i vurması, Canfeza'yı kaçırması, bu olaylar izleyiciyi baydı ve artık yenilik olsun istiyorlar. Bu sebepten ötürü ben ikinci seçeneğin olması taraftarıyım. Ayrıca Mahir nasıl babasının kaderini yaşıyorsa aynı şekilde Kürşat da babasının kaderini yaşayabilir. Hatırlarsanız Kürşat'ın babası Raşit'in oğlu olduğunu biliyordu fakat onu önemsememiş ve itip kalkmıştı. Bu sebepten ötürü başlarına neler geldiğini hepimiz gördük. Şimdi sıra Kürşat'ta. Bakalım babası gibi bu çocuğu görmezden mi gelecek yoksa sahip mi çıkacak, izleyip göreceğiz. Fragmanda dikkatlerimizi çeken bir diğer detay ise Ferman'ın boşanma kararı elbette. Efsanenin ve bebeğinin yaşadığını öğrenen Ferman, özellikle Sevde'nin bu durumu öğrenmeye yaklaşması ile işlerin çıkılmaz bir raddeye geleceğinin farkında. Ayrıca Sevde'nin aslında Mahir'in babası ile evlendirileceğini fakat Mahir'in babasının Süreyya ile evlenip kendi yolunu seçtiğini ve Ferman ile Sevde'nin bu yüzden zorla evlendirildiğinde altını çizmemiz gerekiyor. Her ne kadar Yılmazlar ailesi bu boşanma işine karşı çıkacak olsalar da gerçekler gün yüzüne çıktığında Ferman ile alakalı pek de bir söz hakları olmayacak gibi gözüküyor. Özellikle Mahir ve Afet'in konuşmasının ardından Ferman'ın gerçek çocuklarının olmadığı anlaşıldığında Ferman bu durumlar karşısında büyük bir yıkıma uğrayacak olsa da Ayşe'den boşanarak Efsane ile kendisine bir yol çizebilir, bekleyip göreceğiz.
Fragman analizlerimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.